İzleyicilerimin her bir ferdine esselamu aleyküm. Bugün Fast and Julian serisiyle sizlerle beraberiz. 10. bölüm olacak bugün inşallah. Bugün hakikaten saldırı hızı üzerine bir build dizmeyi düşünüyorum. Şöyle görebilirsiniz. Şu ortancayı kullanacağız. Şöyle bakın saldırı hızlarına. Makineli tüfek gibi <clears throat> gerçekten saldırı hızı itemleri dizeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Hedefimize ulaşabilecek miyiz? Değiştirmemiz gereken herhangi bir item var mı bilmiyorum ama deneyeceğim bakalım. Oyun başlamadan bir like atarsanız mutlu olurum. Abone olmayanlarınız varsa da abone olursa gerçekten mutlu olurum. İnşallah sizin için eğlenceli bir oyun olacak. Bizim için de öyle. Evet, başladık. Hemen ormanımıza geçiyoruz. Hızlı hızlı. Oyunu bugün daha hızlı bitirmeye odaklanacağım. Hem saldırı hızla. Bakalım bakalım. Gank atamayacağım herhalde o arkadaşa. Biraz ileride duruyor. Arkadaş da geride duruyor. Hiç vakit kaybetmeden hemen hemen. Ne kadar ekmek o kadar köfte hesabı. Teşekkür ediyoruz yardımcı olduğu için. Buna da yardım ediyor. Gerçekten teşekkür ediyoruz. Mid lane'den beklenmedik performans. İnanamıyorum. Hakikaten gözlerime inanamıyorum. Her maç böyle görmüyoruz biliyorsunuz. Şöyle. O arkadaşa bir genge gidelim. Özür dileyelim. Bilmeden çaldık. Adam alabilirmiş. Al bunu, al sen. Almak istemedim. Teşekkürümüzü ediyoruz. Yukarıda bir fight dönüyor.
Her yer siyah.
Burada topçukları yok. Tamam. Direkt fight'a gidiyoruz. Birazcık daha geride kalarak. Tamam. Geride kalırsak, biraz kasılırsak daha güzel olur. Şöyle arkadaşlara
Vazgeç.
mesajı bildirelim. Tamam. Arlott bir tık kaşındı gibi. Yanlışlıkla attık onu. Adam alma ihtimali yüksek bizi derken yok değilmiş. Çok güzel.
Kişisel bir şey yok.
Direkt kaplumbağaya giriyorum ben. Arkadaş oradan golü alsın. Hızlıca maç bitireceğiz dediğim gibi. En hızlı bakalım nasıl bitiriyoruz. Saldırı hızıyla hem. Çok güzel kaçtı arkadaş. Bunu da aldık. Ormanımıza devam ediyoruz. Bu arada ben de yeni fark ettim. Kaplumbağa aldıktan sonra bayağı hareket hızı kazanıyoruz. Nehirdeyken koşarak gidiyoruz. Bunu kullanabilirsiniz maç içerisinde. İlerleyeceğimiz süreçlerde yarışmalar olacak. Onlara katılmayı düşünüyorum. Eğer yarışmalarda video çekebilirsem güzel olur. İşte. Arkadaş gayet güzel alıyor. Buraya gelme ihtimali var.
Benim tek bildiğim.
Şöyle bir şey yapabiliriz. Tamam, hızlıca kuleye gidiyoruz.
Kaçış yok.
Çok güzel. Hemen lane'i ittiriyoruz. Arkadaş gelse aslında güzel olur. Arkadaş ona mı girdi peki? Sen onu ala dur.
Kaçış yok.
Çalıda olduğu belliydi zaten. Hızlıca ormanımıza dönüyoruz. Arkadaşımız kule altı girmeyi tercih etti. Önüne doğru bir her şeyini kullandı arkadaş.
O karlı geceyi unutma.
Hızlı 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 hızlı.
Saldırı hızımıza hemen bakıyoruz burada. 2.22. Şöyle bir kaldırdık. Aldık adamı. Zaten makine tüfek gibi vuruyoruz. Bu adamı aldık muhtemelen. Çok güzel. Hızlı hızlı.
Burada sıcaklık yok.
Azıcık geri. Ulti mi atacaksın sen? Güzel. Hemen orman, hemen orman. 2.50 saldırı hızı.
Neden ki?
Bildiğim kadarıyla 2.50'yi geçmiyordu sanki en son da bakalım. İtemlerimiz ileride nasıl olur? Bir bitirelim itemleri, bakalım ne olacak.
Savaş yaklaşıyor.
Cennet tüyü almak daha mantıklı gibi sanki. 2.50'yi geçmiyor, evet. Muhtemelen ilham alınca bu saldırı hızı limitini şey yapıyorsunuz. Donmaması gerekiyor. Lütfen donma. Özür dilerim.
Kaçış
Kaçalım şöyle. Alamadık.
Zincir!
Alsın adam. Blue'ya ihtiyacı var demek ki.
Kırıl!
Sorun yok.
Bu gerekliydi.
Evet, 2.50'yi geçmiyor saldırı hızı.
Bildiğim.
İlham aldığınız zaman galiba o limiti kaldırıyor. Yanlış hatırlamıyorsam.
Tehlike büyük bir haz.
Buraya gelecekler muhtemelen. Tamam.
Mutlaka tetikte.
Dışarıda herhalde düğün yapıyorlar. Sesleri geliyorsa eğer size.
Kaçış yok.
Aldık adamı, çok basitti.
Bu senin hatandı.
Şöyle hemen kuleye bir saldırı düzenleyelim. Kuleyi seri seri çıkaralım aradan. Muhtemelen ölmem orada da ben. Arkadaşı da aldık.
Vazgeç. Kişisel bir şey yok.
Tamam. Kaplumbağaya giriyoruz. Dışarıdaki sesler rahatsız ediyor sizi, özür dilerim.
Sen
Bakalım bakalım hızlı hızlı.
Yapman gerekeni.
2.92 saldırı hızı oluyormuş. Hayırdır?
Her yer siyah.
Daha gidiyorsa güzel. Limit kaldırıldıysa 2.95. Limit kaldırıldıysa mutlu olurum. Gerçekten mutlu olurum. Alalım bakalım itemleri.
O karlı geceyi unutmadım.
Gold kasa kasa. Şöyle redini de alalım hemen. Hemen hemen maç bitirme. Patlayacak o da. Kapatalım şu arkadaşı.
Soru yok.
Aldık arkadaşı. Güzel.
Her yer siyah.
Bakalım kaç oldu. 3 saldırı hızı. Gayet güzel.
Renkler. Zincir.
Gelecek misin?
Bu gerekliydi.
Ama ölmem ki ben.
Kırıl.
Ulti de atamadı arkadaş. Seri seri kuleye vuruyoruz. Galiba limit 3. Galiba limit 3. Zorlamıyoruz. Aldık arkadaşı. Şöyle hasar veriyoruz. Bak bak. Biraz yemliyoruz. Arkadaşlar gelmiyor mu? Aynen. Limit 3'müş.
Nereye?
Önüne doğru. Gayet güzel.
Bu senin hatandı.
Tamam.
O gülümseme benim tek bildiğim.
Burada sıcaklık yok.
Koridor tutmamız gerekiyor hızlı bitirmek için. Ya da aklımdan geçen.
Anılar beni tamamlıyor. Kırıl!
Tık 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 duracaksınız. Kaçtık.
Kırıl! Hatasız ve temiz.
Tamam, ultisini aldık. Çok az kaldı maçın bitmesine. Hemen hızlı hızlı bitirelim.
Arın!
Kaçtılar. Evet, çok güzel.
Neden ki? Bu benim
Ölebiliriz burada. Takım desteğine ihtiyacımız vardı. Tek başına daldık ama güzeldi. Lord'u da aldık. Saldırı hızımız 3. Anlamış olduk ki saldırı hızında 3 saldırı hızını geçemiyoruz. Yani mesela kaçtı? Cennet tüyüydü galiba. Cennet tüyünden sonra saldırı hızı almamıza gerek yok. Şu iki item ya da hatta bu bile. Şunun yerine cennet tüyü alabilirdik. Güzel bir oyundu. Takım arkadaşların ellerine sağlık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atmayı unutmazsanız mutlu olurum. Son savaş ekranını da gösteriyorum size ve bugünlük bu kadar diyoruz. Bir isteğiniz olursa içerik olarak çekmemi istediğiniz onları size çekmeye çalışırım. Yorumlarda belirtirseniz eğer. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.